Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash ilk pardon üç çekiyoruz. Arkadaşlar sonunda üçü geldi. Wow. Bir alkış alayım. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Arkadaşlar bugün sadece ama sadece birinci levelini oynayacağız. Birinci leveli geçmeden videoyu kapamayacağım arkadaşlar. Birinci leveli geçmeden videoyu kapamayacağım. Ama ön yargılı konuşmayayım. Belki kapatırım. Yani benim sinirlenip de oyunu veya tableti kırma durumum çok yüksek. O yüzden arkadaşlar kapatır mıyım kapatmaz mıyım o bana bağlı değil. Bana bağlı da değil. Ee, bilmiyorum. Bence kapatırım gibime geliyor. Ama arkadaşlar sizler için kapamayacağım. Bu arada arkadaşlar oyunun bazı şeyleri de var. Bunları da yüklemek isterseniz Play Store'dan arkadaşlar bunları da yükleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar Facebook'tan, Instagram'dan, e, pardon Instagram'da değil YouTube'dan falan takip etme, edebilirsiniz Geometry Dash'ı. Abi kanalları çok güzel, videoları da çok güzel. Gerçekten güzel bir oyun abi. Gerçekten aşırı güzel bir oyun. Yani kim yapmışsa ellerine sağlık. Yapan adamın veya kadının ellerine sağlık. Gerçekten bravo diyorum. Tebrik ediyorum. Kaç yılını, kaç senesini artık ölene kadar mı uğraşmışsa bize bağlı değil. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza geçelim. Şimdi direkt ben hızlı hızlı geçerim arkadaşlar. En son doksan birinci levele gelmiştim. İkinci leveli izleyin abi. Orada doksan birinci levele geldiğimde çıldırdım. Nasıl ölüyorum falan dedim. Abi gerçekten de nasıl öldüm orada ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ama bunda geçeceğim. Geçeceğim abi bunda. Kendime şey verdim. Söz verdim abi. Geçeceğim ben de. Ama e, bu birinci levele sığmayabilir. Ama ben e, dördüncü level, beşinci levele sığdırırım arkadaşlar. Ben bunu geçeceğim diyor. Yani düşünüyorum. Arkadaşlar bayağı zor değil. E, birinci leveli bana göre gerçekten kolay geliyor. Geçeceğim abi. Geçeceğim ben bu leveli derken arkadaşlar yandık. Şimdi güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Şimdi bu leveli geçemezsek ben kendimi aşağıya atarım diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu level gerçekten kolay. Birinci leveli nasıl geçemiyorsun ya? Birinci leveli nasıl geçemiyorsun falan diyorlar bana. Abi birinci level de yani geçilir yani. Ben de geçebilemedi biliyorum geçemediğimi de. Ha siz yükleyin oyunu sonra nasıl geçemiyorsun falan deyin arkadaşlar. Yani siz de geçemeyeceksiniz zaten. Ya o kadar zor bir oyun. Bence arkadaşlar bana göre kolay. Bana göre tabii. <laughs> Yani size göre bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten zor bir oyun ya. Abi var ya, üf, bu oyuncuyu gerçekten tebrik ediyorum ve o oyuna on üzerinden bin veriyorum abi. Bir trilyon bile olsa veririm. Sonsuza kadar bu oyunu seviyorum abi, bu oyunu. Aşırım ya bu oyunu arkadaşlar. Zor oyunlar benim dikkatimi çekiyor. Zor oyunlar seviyorum arkadaşlar. Bana yorumlarda En zor oyunları söyleyin abi, ben yükleyeceğim. Ee, e, ama en zor oyunlar olsun abi, öyle bebek oyuncak oyunlar olmasın. Bebek oyuncağı arkadaşlar, bu arada konuşurken gerçekten güzel levellere vardım. Ay, burası çok heyecanlı. Kanka bak burada yanıyorum diyeceğim. Arkadaşlar yanacağım gibime geliyor ya. Nefes al Onur, sakin ol. Eh, abi adımı yanlış söyledim. Heyecandan adımı yanlış söyledim. Hadi, hadi be. Onur, bu sefer yapacaksın. Bu sefer yapacaksın. Heyecan yok. Heyecan yok. Normalde vermiş gibi. Heyecan yok. Onur sana bravo. Bravo be. Budur be. Budur be. Budur be. Yes be. Arkadaşlar birinci leveli var ya öyle bir güzel geçtim ki kaçıncı denemem? Dördüncü denememde geçtim. Dördüncü denemem. Bak dördüncü denemem ve yüz elli üç defa zıplamışım toplam. iki dakika otuz altı şey sürmüş. otuz altı saniye. iki dakika otuz altı saniye içinde birinci leveli geçtim. Bence ben rekor kırdım abi. Ben rekor kırdım abi. iki iki ah, konuşamıyorum. Heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar. iki dakika otuz altı saniyede tamamlayan yoktur be. Dördüncü yapışta bir de be. Bence bu rekor abi ya. Bu rekor abi. Rekoru geçenler bana yazsın, desin ki al Onur abi sana al de bu kral, ben kralım, ben seni geçtim falan deyin arkadaşlar. Beni geçin. Geçin lan beni. Beni geçerseniz size helal olsun ha. Beni geçen yoktur ha. Geçen yoktur abi. Dördüncü denememde yaptım ve iki dakika otuz altı saniyede yaptım. Gerçekten güzeldi. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu kadar, bu kadar. Abi bu kadar ya. Bana bırakın ya. Bana bırakın arkadaşlar. Ben her şeyin üstesinden geliyorum. Her şeyin üstesinden geliyorum. Bana zor falan demeyin. Zor bana tıs gider tıs gelir arkadaşlar. Böyle bilin yani beni arkadaşlar. Gördünüz zaten az önce. Bana tıs gider tıs gelir. Beni deli etmeyin oğlum. Bana zor oyun demeyin. Ben zor oyun deyince bana en kolay oyunmuş gibi geliyor ya. Zor yok abi. Bana zor yok. Bana zor ge- geçmiyor. Yetişmiyor bana zor arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel bir oyun. Güzel sürdü abi. Diğer videomda doksan birde yandım ya. Orada aşırı çıldırdım. Bak gerçekten aşırı, şaka maka yok arkadaşlar. Aşırı çıldırdım orada. E, yani ne bileyim. Abi orada doksan birde yandım var ya, ağlayacaktım ya. Abi videodan sonra dedim ki ben bu videonun aynısını da çekerim. Aynı saatte çektim herhalde. Arkadaşlar saat şu an yirmi bir elli sekiz. Ben aynı saatte çektim. Aynen aynen aynı saatte çektim.
Yani aynı saatte çektim sayılır ya. Arkadaşlar saat dokuzda, onu sekizde çekmişimdir veya dokuzda çekmişimdir. Bunu da dokuzda çektim zaten. Ee, arkadaşlar ikinci leveli bir defa oynayalım. Bak ikinci levelde on dörde kadar gelmişim. İkinci leveli arkadaşlar bir kere oynayacağım. Hop. Oo. Zo Oo. Tamam kanka dur. Bir dakika anladım. Bir nefes al Onur, bir nefes al. Tamam Onur, iyisin Onur, çok iyisin Onur. Onur çok iyisin Onur. Onur böyle bir şey yok Onur. Onur böyle bir şey yok Onur. Onur, Onur on sekizde yandın arkadaşlar. Güzeldi, güzeldi. Neyse arkadaşlar, bu kadardı videom. Birinci leveli mükemmel bir şekilde geçtik. Artık bana bir like gelir ya. Bir like hak ettim abi. Birinci leveli dört şeyinde yaptım. iki dakika otuz altı saniyede yaptım. Yani ben rekoru kırdım abi. Bu like hak edildi yani arkadaşlar. Like hak ettim mi? Hak ettim arkadaşlar. Gayet hak ettim yani. Lütfen yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Diğer videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Önceki videomu da izleyin. Önceki videomu da izleyin. Ondan önceki videomu da izleyin arkadaşlar. İzleyin. İzleyin bak, izleyin bak, sinirleniyorum. İzleyin şu videolarımı ha. Neyse sinirlenmeyin. Niye sinirleniyorsun ya? Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay, hoşça kalın. Kanka kapama. <laughs> Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim ya. Arkadaşlar gerçekten aşırı özür dilerim ya.